Değerli takipçilerimiz merhaba. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Bugün 2 Ramazan 1442, 14 Nisan 2021 Çarşamba. Bugünün ayet-i kerimesini sizlerle paylaşıyoruz. Müslüman erkekler, Müslüman kadınlar, mümin erkekler, mümin kadınlar, ibadet ve itaat eden erkekler, ibadet ve itaat eden kadınlar, özü sözü doğru erkekler, özü sözü doğru kadınlar, sabreden erkekler, sabreden kadınlar, gönlünü ibadete vermiş erkekler, gönlünü ibadete vermiş kadınlar, Allah için yardım yapan erkekler, Allah için yardım yapan kadınlar, oruç tutan erkekler, oruç tutan kadınlar, İffetlerini koruyan erkekler, iffetlerini koruyan kadınlar, Allah'ı çokça anan erkekler, Allah'ı çokça anan kadınlar. İşte bunlar için Allah büyük bir ödül hazırlamıştır. Ahzab suresi 35. ayet-i kerime. Bugünün hadisi şerifi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır ki kıyamet günü oradan ancak oruçlular girer. Onlardan başka kimse o kapıdan giremez. Oruçlular nerede diye çağrılırlar. Onlar da kalkarlar ve o kapıdan girerler ve onlardan başka cennete o kapıdan başka kimse giremez. Ve günün duası. Rabbimizin bize öğretmiş olduğu dualardan bir dua daha paylaşacağız sizlere inşallah. Bakara suresi 201. ayeti kerime. Ey Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin. Hayırlı Ramazanlar.